Bakireydim daha ben tecavüze uğradığımda. Senin gibi bir <laughs> lan. Beni artık anlamaya çalışın. <laughs> Bamya. Sen biriyle yaptığında ben onun bilmiyorum mesela, biliyor musun? Bamya. Tam ne kadar boyut diyorsanız şöyle göstereyim. Şu kadar. Ne kadar oluyormuş? Şu kadar.
Üniversitede yaşadığın mahkeme olayını anlatayım mı kalsın mı diyor. Anlatsın. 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 Aynısını iki kızla yaşasın inşallah. O anlatsın, sonra aynısını iki kızla yaşasın inşallah. Aa, dur o anlatmadan ben anlatayım. Tecavüze uğradığımı anlatacak. 19 yaşında tecavüze uğradığımı anlatacak. Dur o anlatmadan ben anlatayım. Bunun primi sana kalmadı. Üniversitede tecavüze uğradım. Ben de buna güvenip bu ite söyledim. Bunu da bunu mu anlatacakmış? He? Tecavüze uğradığım için utanacağım mı lan? Bununla mı tehdit ediyorsun lan? İt! Bununla mı tehdit ediyorsun? Üniversitede yaşadığım olay o. 19 yaşındaydım lan ben. Bakireydim daha ben tecavüze uğradığımda. Sana güvenip bunu anlattım. Bunu mu anlatacaksın lan? Senin kızların da yaşarsa ne olacak lan? Ne olacak? Neyi anlatacaksın lan? Gördüğüm eziyeti mi anlatacaksın? O gece neler yaşadığımı mı anlatacaksın? Anlat lan. Anlat. Senin iki evladın var, hatta üç. Onlar da yaşasın lan bunu. Sana ahımdır lan. Senin gibi birine güvenip de eziyete uğradığımı, tecavüze uğradığımı anlattığım güne lanet olsun lan. Bunu da mı prim yapıyorsun lan sen? İt! Bunu da mı lan? İte bak ya. Anlat. Anlat, daha detaylısını sen anlat. Katarak anlatırsın üstüne. Ulan sen nasıl bir adamsın lan? Burada gelmiş diyor ki üniversitede yaşadığı olayı anlatayım mı? Ulan ben üniversitede tecavüze uğramışım. Ulan ben üniversitede eve kilitlenip dayaklara maruz kalmışım. Sen bunu mu anlatmakla tehdit ediyorsun lan beni? Sana güvenip anlattım diye. He? Çünkü kimsenin bilmediği bir tek bu şeyim var değil mi? Zaafım vardı. Zaafım değil lan artık. Anlat, herkes bilsin lan. Uğradım lan tecavüze. Senin rahatladın mı? Oğlum kimseye güvenmeyin bak ya. Hiç kimseye güvenmeyin. Anlıyor musunuz? İnsanlar böyle işte.
İnsanlar böyle. Ya uğradığınız tecavüzle bile sizi tehdit ederler. Benim bak anlatamıyorum galiba. Aynılarını benim için de söylüyor şu anda. Hem de o Ayten karısı var ya, onunla birlikte birleşmişler. Bir gün onun altında, bir gün bunun üstündeymiş. Bunları konuşuyorlar. Bütün her şeyi konuşuyorlar şu anda. Sadece bunları konuşuyorlar. Benlik bir şey yok. Ben senin adını kullanmadım. Sanını kullanmadım. Ünlü olmaya çalışan bir it var ortada. Ve şimdi de senin adını kullanıyormuş. Yayını izlemiyorum. Ben bir şey söylemedim. Ben bir şey konuşmadım da zaten. Kimsenin gazına gelmene gerek yok. Ben bir şey söylemedim. Şu an benim yayındayım. Bütün chatimde Engin olayını, Engin olayını, Engin yazdı mı, Engin sana yazdı mı, sen Engin'e yazmışsın, Engin sana yazmış diye yazıyorlar. Ben Engin abiyi senin yanından başka hiçbir yerde görmedim. Bunu sen de biliyorsun. Ben yazdıysam zaten Engin abi, Engin abi sana gösterir. Ya da Engin abi bana yazdıysa da onu da gösterir. Ben kimsenin kocasını dahil etmiyorum. Etmem de. Benim burada tecavüze uğradığımı bile anlatıyor bu insan ya. Sen daha neyden bahsediyorsun? Ben kimseyi dahil etmiyorum diyorum. Anlatamıyor muyum?
Kim o?
Dilan. Ben Engin bana yazmış. Onu diyormuş şimdi yayında.
Ya bu
Oğlum sen nasıl...
hiç boşuna bağırma.
Arkadaşımın kocası bana niye yazsın? Bizim arkadaşımın kocasıyla bizim konuşacak neyimiz olabilir ki? Oğlum kendinden biliyorsun sen bu işleri ya. Kendinden biliyorsun ya. Ya Allah rızası için ya. Ben ona demişim ki Engin bana yazdı. Ya Engin abi bana neden yazsın ya? Bana Engin abi neden yazsın? Senin kocan bana neden yazsın? Benim arkadaşımın kocası bana neden yazsın? Ya da ben Engin abiye neden yazayım? Böyle bir şey mümkün mü ya?
Anlamaya çalışsınlar artık bunu.
Beni artık anlamaya çalışın.
Ver şunu. Ver şunu. Şey, he. Şey çıkma yavrum. Ne yapsın? Senden baktı olmadı. Sayende televizyonlara çıktı. Sen cevap vermeyince bir daha çıkamadı. Şimdi senin çevrende ne kadar ünlü işte arkadaşın varsa bu sefer onların üstüne basarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Buradan hepiniz artık uyanık olun çocuklar. Yani ünlü olabilmek için her türlü pisliği yapabilecek, her türlü karaktersizliği yapabilecek bir insan var.
<laughs> Ulan bir şey söyleyeceğim. Bugün bana iftira atıyorsun. Bundan önce sen Cansu Tatlı'ya iftira attığını bana kendin söylemedin mi? Sen bana demedin mi? Ben Cansu Tatlı için öyle öyle şeyler dedim de ben Cansu'yla aslında öyle şeyler yaşamadım. İftira attım. Demedin mi lan? Demedin mi?
Cansu'ya iftira attım burada izlenmek için. Bana iftira atıyorsun şimdi yine izlenmek için. Ulan sen ne pislikmişsin lan. Sen ne pislikmişsin lan. He? Sen de nefes aldığım güne bile lanet ediyorum lan ben. Seninle aynı ortak nefes alıyorum ya, ona bile lanet ediyorum lan. Sen demedin mi lan? Özellikle yok ağaç aldım ettim dedim de insanlar ona hediye atmasın. Ondan sonra kötülemek için demedim mi lan? Böyle bir şeyler yaşanmalı aslında demedim mi? Demedin mi lan? Ne oldu? Ne oldu? Öyle ünlü olamadın şimdi böyle mi ünlü olacaksın? Bak bu ne olursun ünlü. Sen anca ne olursun biliyor musun? Vermişsin yani. Tadını almışsın ya bir kere. Sen götünü acımazsın. Ona acımayan kimseye acımaz. Hadi ver dolan. Ver dolan lan. Hani çok pişmanım diyordun ya yaptığım için. Bence hiç de pişman değilsin. Hani yaptığın kişi bana mesaj attığı için itiraf etmek zorunda kaldın ya. Hı hı. Sen benim bize uğradığımı anlatacaksın. Ben senin anlatmayacağım he. Açığını. Hadi bakalım lan. Hadi bakalım. Tadını almışsın hadi. Ona acımayan kimseye acımaz. Hadi naş. Hadi. İftiracı it. Neymiş? Kızlar bana ayrılmamak için yal. Sana kim yalvarır lan? Seni bu hayatında bir tek Hanife sevmiştir biliyor musun? Vallahi o Hanife'ni ben ellerinden yanaklarından öpeyim ya. Ellerinden yanaklarından saçlarından öpeyim o kadının ya. Senin gibi birini bile seven var ya. İnsan ancak seni sevdiğini düşünebilir. Senin gerçek yüzünü gördüğü anlamda senden tiksinir. Ulan yüzünü görmek istemiyorum lan ben senin. Böyle ekranda önüme çıkıyorsun ya mesela. Hemen hemen böyle itiyorum. İğrenç, leş, it, köpek. Bamya! Bamya! Sen biriyle yaptığında ben onun bekaretinin bozulacağını düşünmüyorum mesela, biliyor musun? Bamya. Tam ne kadar boyut diyorsanız şöyle göstereyim. Şu kadar. Ne kadar oluyormuş? Şu kadar. Bak sen sandın ki Melis hanımefendi kız. Ben konuşurum konuşurum. O hiç konuşmaz. Öyle sandın değil mi? Yok. Benim bir o tarafım var. Bir de benim bu tarafım var. Lütfen çete bamya yazmayın. Lütfen rica ediyorum çete bamya yazmayın. Ne olursunuz kürdan yazmayın. Ne olursunuz çakmak yazmayın. O kadın var ya, evliya gibi bir kadın sana katlandığı için. Masum ve bir evliya benim gözümde o kadın. Hanifeciğim senden buradan çok özür diliyorum. Ellerinden yanaklarından öperim, saçlarından öperim ablacığım. Senden çok özür diliyorum. Sen bu iti var ya bu kadar sene barındırmışsın ya yanında. Sen dünyanın en iyi kadınısın ama haberin olsun. Senin için dedik bütün Urfa üstünden geçti. Bütün Urfa'da üstünden geçti umurumda olmaz dedi.
Ondan sonra senin abilerinin korkusundan seni bırakamamış bu zamana kadar. Abilerinden de hala it gibi korkuyor. Burada böyle konuşuyor, arkandan çok kötü şeyler konuşuyor. Ama sen bu saatten sonra dünya ahiret benim ablamsın.